O müzik işindeki bütün başarım bence tamamen o su satarken, işte ayakkabı hocalığı yaparken, namaz kağıdı falan <clears throat> satarken ki kalan tecrübelerim sayesinde başarılı olmam sağlandı aslında. Orada pazarlamayı öğrendim, satışı öğrendim, ürün stoğunu öğrendim. Hepsini şu anki dönemde uyguladığım zaman direkt sosyal medyayı bütün haliyle elimin içine aldım zaten. Aslında sosyal medyayı bir nevi bir kitleyi ben yönetiyorum aslında. Ben yönetmiyorsam benim sanatçılarım yönetiyor. Benim influencerlarım yönetiyor. Su satar gibi.
Senin influencerların da mı var?
Evet. Az önce gördüğün abi diyen kız.
Ha doğru söyledin de anlamadım. Ajans da mı açtın kendine?
Ben sana bir kısa özet geçeyim o zaman.
<clears throat> Hadi bir anlat.
Merak ediyorsan.
Görüşmeyeli çok oldu.
Evet. Bu su satışından falan sonra işte ayakkabı işine girdim biliyorsun.
Tamam, onu biliyoruz hepimiz.
Ayakkabı artık var ya, bunu anlatmaktan sıkıldım, böyle sanki ajitasyon yapıyormuşum gibi geliyor. Ama asla bunun ajitasyonunu yapmıyorum. Sadece örnek alacak olan hangisi?
Devam mı o iş?
Ayakkabı işim.
Ayakkabı.
Onu da anlatayım sana. Bir kere başlayayım bitireyim bunu. Hiçbir yerde anlatmayacağım.
Tamam hadi.
Şimdi bu ayakkabı işine falan girdikten sonra işte influencerlara reklam, meklam, ayakkabı yollama muhabbetinde Yusuf abiyle tanıştım biliyorsun. O benim her zaman destekçimdi o konuda.